Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi sekizinci Uluslararası Bilgisayar Bilimleri ve Mühendisliği Konferansı'na ev sahipliği yaptı. on üç Eylül'de başlayan konferans bugün sona erdi. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen sekizinci Uluslararası Bilgisayar Bilimleri ve Mühendisliği Konferansı on üç Eylül Çarşamba günü başladı. Lavanta Tepesi Otel'de düzenlenen sekizinci Uluslararası Bilgisayar Bilimleri ve Mühendisliği Konferansı bugün sona erdi. Programa Belediye Başkan Yardımcısı Hülya Eraslan, Rektör Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, İstanbul Teknik Üniversitesi Öğretim Üyesi ve Konferans Başkanı Profesör Doktor Eşref Adalı, MAKÜ Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Oğuz Gürsoy, akademisyenler ve sektör temsilcileri katıldı. Konferansın açılış konuşmasını yapan Konferans Yerel Başkanı, MAKÜ Mimarlık Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ali Hakan Işık, bilgi ve iletişim teknolojileri odaklı, rekabetçi ve üretken ülkelerin ayakta kalabildiği bir dönemde yaşıyoruz. Ülkelerin varlıklarını günümüz koşulları altında sürdürmeleri, güncel teknolojileri yakından takip etmelerine ve bunları gerekli alanlarda etkin şekilde kullanmalarına bağlı dedi.
Bilgisayar bilimleri ve mühendisliği modern dünyamızın temel taşlarından biri haline gelmiştir. Bu alan teknolojik ilerlemenin itici gücüdür ve hayatımızın hemen her alanını etkilemektedir. Makine öğrenmesinden yapay zekaya, veriden nesnelerin internetine kadar bu konferans bu ilerlemenin en son güncellemelerini ve gelişmelerini sizlere sunacaktır.
sekizinci Uluslararası Bilgisayar Bilimleri ve Mühendisliği Konferans Başkanı Profesör Doktor Eşref Adalı ise Bilgisayar Bilimleri ve Mühendisliği Bölüm Başkanlığı'nın görevlerinden bahsetti. sekizinci Uluslararası Bilgisayar Bilimleri ve Mühendisliği Konferansı'nda yaklaşık yüz on üç bildirinin olduğunu, yirmi beş oturumda beş ayrı salonda eş zamanlı olarak panellerin düzenleneceğini ve üç gün boyunca devam edeceğini bildirdi.
sekiz yıldır e, düzenlediğimiz bu organizasyonun bu yılki ayağı işte Burdur'da yapılıyor. Her yıl farklı bir şehirde yapıyoruz. Mümkün olduğu kadar da büyük şehirlerde yapmaya çalışıyoruz. Bu, bu yılki konferansa yaklaşık iki yüz civarında bildiri geldi. Ben hani yanlış gönderilmiş bildiri saymıyorum. Yani e, hakem değerlendirmesi alınmış iki yüz bildiri geldi. Bunlardan e, yüz on üç tanesi kabul edildi. Yani yaklaşık yarı yarıya bir elemeden geçtiğini, sıkı bir elemenin olduğunu başta söylemek istiyorum.
Konferansta konuşma yapan Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, Üniversite Senatosu'nda alınan Dijital Dönüşüm Koordinatörlüğü kurma kararını katılımcılarla paylaştı. Rektör Dalgar, bilişim ve teknolojinin önemine vurgu yaparak, MAKÜ bünyesindeki Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi yakın gelecekte üniversitemizin en önemli fakültesi olmaya aday dedi.
Öncelikle Bilgisayar mühendisliği dediğimiz temel mühendislik alanı, bunun türevi işte yazılım, yapay zeka gibi çok sayıda alan, işte Metaverse'e kadar giden e, son zamanların gündemi e, oldukça popüler bir alan. E, ben öğrencilerime yıllardır şunu söylerim. E, artık bilişim teknolojilerini, bilgisayar teknolojilerini e, ne iş yapıyorsanız yapın, bir sosyolog bile olsanız, tıpı, finansı, iktisatı saymıyorum zaten, mühendisliği saymıyorum. Buralarda bilişim teknolojilerini kullanmadan başarılı olmanız, e, bilişim teknolojilerini iyi bilen bir tıpçı olmazsanız eksik kalıyorsunuz. Bilişim teknolojilerini e, etkin kullanabilen bir finansçı, bir iktisatçı, bir işletme yöneticisi olmazsanız eksik kalıyorsunuz. E, hayatın tüm alanlarında bilişim teknolojilerini çok etkin bir şekilde kullanmak zorundayız.
Konferansta Zoom uygulaması üzerinden bağlantıyla Türkiye'nin ilk bilgisayarı I B M altı yüz elli için ilk programcı seçilen Nuri Kayahan Kılan'a bağlanıldı. Kılan bilgi birikimini ve hatıralarını paylaştı. Konuşmalardan sonra Rektör Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, bilgisayar bilimi ve bilgisayar mühendisliğine yapmış olduğu katkılarından dolayı Nuri Kayahan Kılan adına Yaşam Boyu Hizmet Ödülünü Profesör Doktor Halit Oğuz Tüzün'e verdi. Rektör Dalgar, Konferans Genel Başkanı Profesör Doktor Eşref Adalı ve Belediye Başkan Yardımcısı Hülya Eraslan'a da plaket takdiminde bulundu. Üç gün süren konferansta beş ayrı salonda eş zamanlı olarak yirmi beş oturumda yüz on üç bildiri sunumu gerçekleştirildi.